Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm, iyi akşamlar, ne mutlu Türk'üm diyene. Aktör Ferhat Demirbaş'tan tüm dünyaya acılar, acılar, acılar. Erkin Koray abime rahmet eyle, mekanı cennet, yarın melekler eyle ey yüce Rabbim. Geri kızımı da gönder ya Rabbim. Yarın 25. gün oldu. Şaşkın. Yareni melekler olsun inşallah. İlahi adalet ya Rabbim, ilahi adalet. Geri kızımı gönder tüm mazlumlar için ilahi adalet ya Rabbim. Aşk şarabı içmesi hoştur şaşkın, şarap peşinden koşmak boştur şaşkın. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Şaşkın sana ne dedim? Sen ne yaptın? Dün gece gördüm seni. Bitmiş aşkın, bitmiş aşkın. Bitmiş aşkın, tenhalarda menhalarda yatma şaşkın. Tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Aktör Ferhat Demirbaş, yatma şaşkın şaşkın. Aktör Ferhat Demirbaş. Bismillah. Şaşkın sana ne dedim, sen ne yaptın? Dün gece gördüm seni, ters yola saptın. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın. Tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın. Tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın. Tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Şaşkın sana sözüm yok alem içinde. Bir alemsin şaşkın sen, bitmiş aşkın. İlahi adalet ya Rabbim. İlahi adaletini gönder ya Rabbim. İlahi adaletini gönder. Bütün mazlumlar için, bütün zalimler için ilahi adaletini gönder ya Rabbim. Gönder ya Rabbim. Bitmiş aşkın.
Sana başka sözüm yok bu alem içinde. Bir alemsin şaşkın sen alem içinde. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın. Tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın. Tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın. Tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Tenhalarda bitmiş aşkın. Bitmiş aşkın. Bitmiş aşkın. Bitmiş aşkın. Aktör Ferhat Demirbaş ters yöne sapmaz. Onu melekler korur. Ters yöne yatmaz. Bir o yana bir bu yana yatmaz Ferhat. Onu melekler koruyor. Yapmaz yanlış. Allah onu hep korudu. Koruyacak. Rabbim onunla birlikte adalet getirecek. Tenhalarda menhalarda bitti aşkın. Aktör Ferhat Demirbaş.